Bakın ben olmam. Ben bir şey ya vardır ya yoktur. Ya bildiğim gibi olur veya olmaz. Bakın takım oyunu hakikaten bu çok önemli. Ben ne diyorum? Ben eski bir bakanım. Yani Allah yaptı, Sayın Cumhurbaşkanımız yaptı, değil mi? Ama yani şimdi artık Türkiye Cumhuriyeti'nin eski bakanı olarak bu resmileşmiş olan bir olaydır. Yani Ahmet Fakıbaba eski bakan geliyor, değil mi? AK Parti'den hiç kimse gelmiyor ya. Yani bu bir takım mıdır? Demek ki takım yok. Doğru mu söylüyorum? Vallahi doğru söylüyorum. Ha takım olmuş olsaydı ne olurdu? Vallahi ben takım oyunu SSK Hastanesi'nde oynadım. SSK Hastanesi bir numara oldu. Takım oyunu belediyede oynadım. Yalan söz söylesin vatandaşlar. Vallahi bir numara oldu. Bakanlıkta çok kısa olmasına rağmen ben Urfa'ya ve ülkeme çok şeyler kazandırdığıma inanıyorum. Yani takım oyunu olmakla bunlar başarılır. Yoksa tek başına Ahmet Fakıbaba, şimdi burada hepimiz olmuş olsaydık, bunların halktan aldığımız bütün bu şeyleri hepimiz birlikte Sayın Cumhurbaşkanımıza arz etmiş olsaydık, çok farklı bir şey çıkabilirdi yani. Antep diyoruz falan diyoruz. Arkadaş biz bu oyunu oynayamıyoruz yani. Biz bu oyunu oynayamıyoruz. Onun için ha eğer ben Ahmet Fakıbaba demiyorum. Bakın bu çok önemli. Bazıları diyor ki işte gelmiş belediye başkanlığına. Ya arkadaş ben 2003'te de kimseden evvel Allah eşimle oturdum, konuştum, sohbet ettim sabaha kadar. En sonunda karar verdik, dedik ki biz aday aday olacağız. Eğer ben Urfa'da belediye başkanı adayı olmak istersem, arkadaş o benim kararımdır. Allah'tan başka kimseyi de enterese etmez. Kararı veririm, girerim. Ha olur olmaz onu Allah bilir, halk bilir. Yani siyaset böyle bir şeydir. Ha iyi niyetle gireriz, kaybedebilirsiniz. Yani kaybeden siyasetçiler kötü siyasetçiler midir? Benden çok iyiler de vardır ama önemli olan kararlılıktır. Ben Urfa'ya bakarım. Gerçekten Urfa. Yoksa ben bu yaştan sonra ne işim var ya, gelip torunlarım var ve ben 30 yılımı Urfa'ya vermişim. En güzel zamanlarımı gider torunlarımla otururum. Gelir ay, bir ayda bir de memleketim, ben Urfalıyım, ölünceye kadar Urfa'dan ayrılmam. O ekiple beraber ya şunu şöyle yaparsanız daha iyi olur, fikirlerimi söylerim.